Beğenmedim.
Selam.
Selam.
Ay Binnaz ne olur anlat. Çok merak ettik seni bütün gün.
Yok ya, çok takılmadım ki ben zaten.
Ha?
Evdeyim ya ben. Çok oldu geleli.
Aa, niye gelmedin ki buraya?
Aa, canım sıkıldı ya. Tadım yoktu falan, öyle ev takıldım. Yoksa yarım saat sonra geldim ben, bir şey yok.
Ama aşk olsun yani ya. İnsan böyle zamanlarda arkadaşlarının yanında alır soluğu, biraz kafası dağılsın diye.
Tabii bebeğim. Dostuz biz.
Canım sağ ol ya.
Oh, anlatsana neler oldu.
Ya öyle çok bir şey olmadı.
Ha.
Buluştuk.
Tamam.
Ondan sonra bir kafeye gittik, oturduk.
Evet.
Ben önce sorular sordum işte, nasıl gidiyor? Hala ayrı yataklarda mı yatıyorsunuz?
Ne cevap verdi?
Bu evliliğin kurtulma şansı falan yok mu diye. Aynı klasik yani.
Ha.
Bitti bu evlilik falan. Hani şu mezuniyet işi bitsin hallolacak.
Ayrı yataklarda yatıyoruz ha? On...
Tabii tabii aynı şeyler.
Sonra?
Sonra ben şey dedim. Bugün eve geldiğinde üstünü değiştirmek için benimle buluşmadan önce ben sizin salonda oturuyordum köşe koltukta dedim.
Şaka! Söyledin mi bunu böyle?
Aynen öyle söyledim. Tabii seninki birden kireç. Renk ruhsar attı. Gak guk falan dedim, hiç konuşma. Sen bırak beni. Ne o güzel karına ne de onun karnındaki çocuğa baba bile olamazsın. Hiçbirine layık olamazsın sen dedim.
Bak.
Öyle kalktım çıktım, öyle kaldı orada. Bitti gitti yani. Of tamam bitti, tamam kapandı bu konu ya. Zafer mafer yok bundan sonra, bitmiştir.
Var mı senin için yapabileceğimiz bir şey? Çok...
Yo.
Ha, bak biz arkadaşız, şey yapma ne olur, öyle evlere kapanıp buraya gelmezlik yapma.
Hayır ayol, aa, gayet iyiyim ben.
Aa, saçmalama, biz dostuz.
Bir şey yok, bir şey yok, gayet iyiyim. Sadece salaklığıma yanıyorum biraz, o kadar. Zaten ağladım, açıldım, bitti. Akıttım ben o zehiri. Akıttım ben o zehiri. Gayet iyiyim, keyfim yerinde.
Güçlüsün sen, güçlü kal.
Son bir ilacı var bu işin. Halledeceğim ben şimdi.
Ne yapacağım?
Dur bekle.
Ne yapıyor mu? Biliyor mu?
Bom bom bam tirim bulu bulu.
Ben oynayacağım.
Bom bom bam tirim baga baga.
Çatı nereye düştün sen?
Biz de onu yapalım bir alışık. Böyle böyle bak, öğren, kültürü öğren. Göbek kültürü.
Kızım, kızım ellerin gelsin Allah.
Bam tirim bulu bulu. Bom bom bam tirim baga baga.
Bana buna ben çok iyi.
Üzülmüyorsun değil mi?
Ay onu yüzünden bak bak bak.
Üzülmüyorsun değil mi?
Bunu nasıl yapıyorsun? Ben bunu yapamıyorum bak. Sana al. Ay yalama kendini öyle.
لما الكلام.
Böyle.
Ay.
Ay. Oo, oo, oo.
Ay ne oynadık be.
Ay benim de bir oynayasım varmış da haberim yokmuş kendimden. <laughs>
Hmm.
Ay vallahi çok iyi oldu.
Ay vallahi iyi oldu, evet.
Ay, ay bayılıyorum sana ya.
Ha?
Bayılıyorum.
Sebep?
Her şey bir pozitif taraf bulabiliyorsun bakacak. Yani biz senin yerinde olsak var ya üç gün sadece sümük gezerdik. Söyleyeyim ben kendime.
Ay vallahi hiç gezemem şekerim.
Aa ben var ya Sami'nin ölümünden sonra kendimi toparlayamadım.
O, o başka, ölüm başka.
Topar o kadar söyleyeyim.
Ama şöyle düşün, ben anamı, babamı, gencecik yaşta kardeşimi kaybetmişim ayol.
Öyle.
Zottirik Zafer için mi üzüleceğim?
Ne Zafer?
Aa diyecekmiş Zottirik Zafer.
Zor. Sizin ikiniz de dillerine bir şey oldu ben söyleyeyim. Hiç duymadığım deyimler.
<laughs> Ay körle yatan şaşı kalkar bunu gibi.
Onun gene bir konuşma tarzı bir tuhaf.
Bayağı yemin ediyorum size enerjim bizi düzeltecek. Acayip pozitif böyle acayip böyle yani şey olacak, enerjilerimiz gelecek bize.
Ya bunun olayı ne? Kız sen ne komik oldun kızım öyle. <laughs> Üzülecek bir şey yok. Geçti gitti. Hepsi bitti yani sonuç o zaman.
Üzülmüyorsun değil mi?
Hayır çok iyiyim o.
Yalnız kaldığında ağlamıyorsun değil mi? Ha, karanlık bastığında yatağına yattığında.
Ayol yok. Ya zaten üç beş saat oldu. Ne kadar uzattınız sanki altı aydır çekme.
Üzülme o zaman ya. Ben şimdi senden...
Ya yok iyiyim dedim ben size, bir şeyim yok.
Tamam üzülme. Biri gider biri gelir boş ver.
Aa, deli misiniz? Aynen öyle. Sıradaki hemen görelim, hemen görelim, yenileri görelim.
Vay süpermiş.
Sen onu bunu bırak da sen bir beni dinle. Sakın bo- boşuna o kocanı zır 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 kafasının etini yeme adamın.
Ay!
Boşu boşuna huzursuzluk çıkarma evde.
Ay alakası var, ne alakası var ya, ben durduk yere huzur bozmuyorum ki.
Bak kıymetini bil. Bana bak. Kimi kandırıyorsun sen? Kıskançlık bir evliliği içten içe oyup bitiren kurt gibidir. Bak küçücük bir kurt koskoca çınar ağacını kurutup böyle öldürüyor ayol. Bak evliliği de bitirir, sevgiyi de aşkı da her şeyi siler atar. Lütfen huzur.
Ya tamam kabul ediyorum yani bir iki bir şeyim oldu böyle aşırılıklara kaçtım falan ama ya benim yerimde kim olsa yani bunu yapardı. Ayrıca böyle oldu canım oldu yani sırf huzurumu bozmayacağım diye de her şeyi böyle gözümü yumayım el alemin kraları gelsin. Onlar şey yapsın yani böyle baksınlar benim yakışıklı dalyan gibi kocam elimden mi alsınlar? Hayır bir şey. Her şeyi yaparım yani ben kocam için.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Rahmetli annemin çok güzel bir öğüdü vardı. Bak kızım derdi, kendine örnek alacaksan eğer iyiyi, güzeli örnek al. Kötüyü alma. Sen kendini hep iyiyle kıyasla derdi.
Ya ben seni üzdüm değil mi? O yüzden sana ben bu örnekleri veriyorsun.
Ayol yok, ne üzüleceğim Allah Allah. Arkadaş arkadaş öyle üzülmez, kırılmaz. Allah korusun. Öyle şeyler yok. Düşünmeyeceksin öyle şey.
Ben bunu bir tiyatrocuya benzetiyorum ama çıkaramadım ama bulacağım.
Ya ben bu bir iki
Ay taktı bu ya, taktı bu
Bulacağım.
gün daha böyle giyinsin, ben
ya, taktı ya.
Var ben bulacağım.
bunu fena benzeteceğim ya, sana
Bulacağım ben onu bulacağım.
Ay çok tatlısın ya.
söyleyeyim yani.
Bak bak aynı böyle halleri falan var. Öyle biri var. Öyle bir şey var.
Ay Allah.
Aynı.
Ne o Serap'ın kılı biraz ha? Sinir oluyorum vallahi, böyle gezinip duruyor ya ortalarda. Konuşması bir tuhaf, kılığı bir tuhaf. Diyorum sana birine benzetiyorum ama çıkaramadım bir türlü. Dur bulacağım ama.
Aman ne var ya, o boş ver, salla gitsin, beğeniyorsa hoşlanıyorsa.
Ama zibidi gibi hayatım, her şeyin bir yakışığı var, bir oluru var. Kocaman insan, öğretmen, evli barklı, öyle turuncularla, mavilerle, morlarla geziyor ortada canım.
Canım belki özenmiştir kadın, birini şey yapmıştır, beğenmiştir öyle.
Yok yok, bana doğru gelmiyor. Kim ne derse desin bana göre yanlış şeyler bunlar.
Belki kocası beğeniyordur, kocası fantazidir.
Kocası mı beğeniyordur? Yok be, İlhan Bey'i tanırım.
Hmm.
Onu da böyle beğenmişliği yok bence. İşte kendi kendine bir hallere girmiş ama inşallah tez vakitte düzelir yarın.
Aman ne var canım, ne istiyorsa onu yapsın ya. Kim ne giyerse gitsin, salla gitsin ya.
Ay sen de ne bu salla gitsin salla gitsin. Ne, ne geniş kadınsın canım.
Ayol dünyayı değiştirmeye çalışma, insanları değiştirmeye çalışma. Hem beceremezsin zaten, öyle bir şey mümkün değil. Hem de üzüldüğünde kalırsın köşede. Boş ver şekerim, salla gitsin sen şimdi.
Dünyayı değiştirmeye falan çalışmıyorum ama senin kadar umursamaz da olamıyorum. Gözümün önünde kadın yani. Zibidi zibidi dolaşıyor ortalıkta. Biraz kendine gelsin istiyorum sonuçta yakın arkadaşım.
Bir daha onu sen onu bunu bırak da şimdi. Ben böyle bekar kaldım ya yine.
Ha. Ha.
Sizin etrafta böyle bana göre uygun birileri falan yok mu? Hayırlı bir kısmet.
Nasıl bilirim?
Ay ne bileyim böyle yakışıklı, boylu, poslu, işi gücü yerinde.
Ha.
Hı. Hadi.
Hmm.
Bugün sünnet, yarın deniz. Hemen evlenirim.
Şimdi sana böyle otuz beş kırk beş yaş arası olması lazım değil mi?
Uyar.
Hmm. Başka?
İşi gücü olsun.
O.
Düzgün. Bir evi olsun.
Evi mi o?
Tabii.
Kirada o. Evi olsun, işi olsun.
Ha, bir evi olsun. İşi olsun tabii. Ama çulsuza gitmem ben.
Bekar veya dul da olur.
Dul olur. Ama çocuksuz.
Çocuksuz.
Hatta dul olması daha iyi bir yerde.
Hı?
Aman sen evlendin ben evlenmedim tır tır çekemem ben.
Ah!
Ne oldu?
Biri geldi aklıma.
Değil mi?
Gerçekten geldi. Ay, nasıl biri?
Nasıl biri anlat.
İşi gücü var şimdi.
Bismillah hadi.
Ondan sonra biraz böyle hmm, kafası açık yani biraz dökülmeye başlamış saçı mı?
Ha kel diyorsun sen, uzatma lafı, kel diyorsun sen.
Ya biraz kel gibi ama olsun.
Tamam, her erkek bir gün kelliği tadacaktır. Boş ver, evet.
Ayrıca kellik fazla testosterondandır biliyorsun. O da iyi bir şeydir. <laughs> Yani boş ver, kel iyidir.
Ay aklına neler geliyorsun. Evet.
İşi var, gücü var.
Ha.
Ee, e, yüzüne bakılır. Boyu senden uzun.
Evlenmiş mi?
Evlenmiş.
Ha?
Evlenmiş ama altı ay sürmüş. Kısa sürmüş evliliği.
Sebep çok az sürmüş be.
Bilemem. Sebebini bilemem yani.
Ha bana bak, defolu falan olmasa.
Artık olursa da sen göreceksin. Sen bize söylersin bu defa <laughs> çıktı diye.
<laughs> Ay bir daha boşanacağım. Ay.
Tamam, çok güzel. Ben ben bu işin peşine düşeceğim, tamam.
Bana bak, nerede tanıyorsun sen bunu? Çok iyi tanıyorsun galiba.
Tanımaz olur muyum ayol?
Kim bey?
Kaynım.
Kaynın. Ayol kız, akraba mı olacağız?
Ama ama
Ay, hem komşu hem elti. Allah be.
Kadınım ben, anla beni. Bir tarifim yok ki elimde. Serap Naz Vildan'ız biz. Bizde her kadından bir hikaye. Kadınları anlama, anlama, anlama.